Evet, merhaba canlarım. Elimde gezegen kartlarımız var. Mars, Venüs. Biliyorsunuz Mars eril enerji, Venüs dişil enerji. Bakalım erilin enerjisi ne halde, ne yapıyor? Şu anki içinde olduğu enerji ne? Soruyoruz. Kim için? Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için. Sevgili Eril, tam da şu anda nasıl bir halde, nasıl bir enerjidesin diyoruz. Alamıyoruz. Neden söylemek istemiyor mu? Bahtiyar olmak ve mutluluk diyor. Mutlu olmak istiyorum diyor. Kendimi öyle motive ediyorum diyor. Peki Eril mutlu olmak istiyormuş. Artık bahtiyar olmak istiyormuş. Dişil, senin şu anki enerjin ne? Sen ne istiyorsun? Bakalım. Evet. Oo, dişilimiz stresli ve gergin. Evet. Peki dişille devam ediyorum. Sevgili dişil, erile karşı duygun ne? Karşında olsa ne söylerdin? Ne söylemek isterdin? Evet sevgili dişil, erile karşı duygun ne? Ne söylemek isterdin? Oo, daha önceki açılımdaki aynı kart. Rica ederim artık tadında bırak derdim diyor dişil. Yani bir bıkkınlık artık beklemekten, inanmaktan, güvenmekten sıkılmış gibi dişil. Eril, sen ne derdin dişil karşında olsa, nasıl ifade ederdin kendini? Belki de maziden kalanları ceplerimizden çıkarıp yeni bir başlangıç yapma vaktidir diyor. Bakın, kartlar birbirini tamamlıyor. Artık yani mutlu olmak, farklı bir şekilde bahtiyar olmak, farklı bir yola açılmak istiyor gibi. Birer tane daha alayım. Bunun üstüne dişil sen ne cevap veriyorsun? Başlangıç yapmak, farklı bir şey yapmak gerekmiş belki de diyor Eril. Hayır, sen ayrılmıyorsun, ben seni terk ediyorum. Ne yapıyorsan yap diyor. Dişil altta kalır mı ya? Aferin kız. Ne oldu şimdi? Bakalım. Eril'in buna cevabı, son cevabı. Belki beni hissiz biri olarak tanıdın. Oysa ki bütün varlığıma hakim olan meçhul bir ızdırap yaşıyorum diyor. Madem ızdırap yaşıyorsun da ne bu havaların? Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bahtiyar olmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Hava yapıyorum yani diyor. Izdırap içindeymiş canlarım. Sizi seviyorum.